Herkese yeni bir vlogdan merhaba. Bu benim kanalımın 4. videosu. Çok heyecanlıyım. Beni tanımayanlar için ben Selen. Bu kanalda Almanya'da yaşam, göç ve günlük hayatımla alakalı bilgiler veriyorum. Bu hafta Çikolata Festivali var Berlin'de ve teyzem geliyor. Hem festivale gideriz hem biraz gezeriz. Video başlasın. Üstümüze mont almadan çıkabildiğimiz bir akşamüstü. Çok güzel. Havalar gittikçe güzelleşiyor. Böyle kalmasını umut ediyorum ama sıcaklar da yakındır yani. <laughs> 3-5 ay göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Bugünün güzel bir haberi var. Biz bugün Almanca kursuna yazıldık. Bu bizim için çok güzel bir şey. Çünkü çok uzatmadık. Geleli daha 3 hafta olmadı. İkinci haftamızı bitirdik ve biz hemen kursa yazıldık. Bu ay sonu itibariyle başlayacağız. Poyraz,
Ben
ne düşünüyorsun? Saniye teyzem geliyor.
mutluyum.
Neden?
Türkiye'den biri geldiği için.
Memleketten. <laughs> Bu hafta güzel güzel gezeceğiz. Yiyeceğiz, içeceğiz, keyfimize bakacağız. Haftaya dersler ve Almanca kursu. Bu arada bizim çalışma izinlerimiz geldi. Poyraz şimdi artık iş bakmaya başladı. Bizi tanımayanlar için ben iç mimarım. Poyraz da inşaat teknikeri ve makine teknikeri. Öncelik tabii ki mesleğiyle alakalı bir iş bulması ama bu çok zor gözüküyor dil şartı olduğu için. Biz de şöyle düşündük. Zaten daha önce okurken falan da işte boya, badana, sıva gibi işlerde çalışmıştı. Öncelik bu tarz işlerde çalışırsa maddi getirisi yüksek olacak. O yüzden böyle işler bakıyoruz. Ama diyelim ki olmadı. O durumda gastro vesaire gibi yapabildiği işler bakacağız. Böyle bir sene hayatımızı götüreceğiz gibi gözüküyor. Seni çekeyim.
Ne diyeceğim çünkü bilmiyorum. <laughs> Of of.
Allah sabırı versin.
Ben ne çekiyorsun ya? <laughs> Manyak mısın sen ya? Allah'ım yarabbim ya.
Son bir patlama daha. Gel gel. Huysuz ve tatlı adam.
Ne bu şimdi? <laughs> Allah Allah.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam, inandım.
Ayağım havada mı?
Olsun. Dur çocuğumuzla da çekelim. Annem. Aha.
Ya bırak çocuğu bana.
Tamam.
Belki de görecek bu. Hiç akıl var mı?
Anneannen geldi, mutlu musun?
Mutlu musun?
Şu mutsuz. Saniye teyzemle kahvaltı yapacağız şimdi. Çiçeklerimizi başa koydum. Şu çok çirkin duruyor. Şunu kaldırayım. Heh. Şöyle. Az önce Saniye teyzem diyor ki Selen'le yola çıkılır. Doğru mu?
Doğru.
Kocam ne hissediyorsun?
Evet, son yolculuk.
<laughs>
<laughs>
Kahvaltı soframız böyle.
Onu sadece çıkan bilir. <laughs> Sen atıyor musun?
Teyzem, Poyraz, ben. Nereye gidiyorduk Poyraz?
Brandenburg.
Brandenburg kapısına gideceğiz. Brandenburg Tor. Hadi bakalım. Poyraz çok mutlu.
Aka geliyor.
Poşetle mi geziyoruz?
Brandenburg kapısına geldik. Burası 18. yüzyılda inşa edilmiş ve Soğuk Savaş dönemine tanıklık etmiş. Bu sebeple de şu an Barış Kapısı olarak adlandırılıyormuş. Berlin'in sembolize kapılarından biri. Şurada da benim turistler. Ön tarafında atlı heykellerin olduğu, bu taraftan da sadece kanadın gözüktüğü yukarıda bir sanat eseri var. Tabii ben her böyle şeyler gördüğümde çok etkileniyorum. 18. yüzyıl teknolojisinde bunlar nasıl yapıldı, bunlar yukarı nasıl taşındı. Yani nasıl taşındığını tabii izleyip görüyoruz ama çok büyük beden gücü gerektiren işler olduğu için hala şaşırmaya devam ediyorum.
Holocaust anıtlarına geldik. Burası Yahudilerin öldürülmesinden dolayı yapılmış bir anıt. 2711 adet beton bloktan oluşan bir anıt. Ve mimar burayı, Mimar Peter bir şeydi. Yazarım şuraya. Bunlar da bizim turistler.
Yalnız duvarlar terazide olmamış hep yani.
Ustam konuştu. Bu iş taharet musluğu yapmaya benzemez usta. Ben çok beğendim. Mimar hissettirmek istediği şeyi çok başarmış bence. Sizce?
Evet.
O kaybolmuşluk ve Holocaust'u hissediyorsun değil mi?
Şu an hissettiriyor.
Aynen. Bak beton bloklar uzadıkça daha da hissettiriyor onu.
Şu an çok Holocaust olmuş.
Holocaust mu oldunuz? O zaman ben cezadan bir Holocaust söyleyeyim.
Ha, olur mu?
Holocaust'u görünüz gösteriniz işte bu hip hop gösterimiz yo Allah rap'in cezasını verdi. Mama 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 mama. Teyzemle Poyraz Terörün Topografyası isimli müze diyebilirim buraya. Oraya geldiler. Biz giremiyoruz Ceku'yla. Köpekle girmek yasakmış. Biz bekliyoruz. Ben sonra gezeceğim. Onlar geziyorlar. Hava bugün biraz kapalı, biraz güneşli. Yer yer açıyor, yer yer bulut çıkıyor. Ama güzel. Bugün Perşembe. Güzel bir gezi yaptık öğlene kadar teyzemle. Buradan Kreuzberg'e gideceğiz. Hem döner yiyeceğiz hem oraları gezdireceğiz biraz. Biz Kreuzberg'i gerçekten çok sevdik. Çünkü oranın hikayesini dinledik ve Türklerin oraya ne kadar güzel yatırımlar yaptığını ve ne kadar güzelleştirdiğini gördük. Yaşadığımız yeri sevmeye başladık. Ben zaten hep seviyordum da Poyraz da yavaş yavaş alışmaya başladı. Bence her şey daha da güzelleşiyor. Bu arada teyzem nasıl geldi onu da söyleyeyim. Yeşil pasaportu vardı onun. O sebeple rahat rahat gelip gidebiliyordu zaten. Bir sebepten dolayı Frankfurt'a gelecekti. Frankfurt'a geldi. Bir gün sonra da bizim yanımıza trenle geldi. Başlarda bir tren videosu görüyorsunuz ya. İşte havaalanından almaya gitmedim. Trenden almaya gittim. Yakın zamanda, yani çok yakın olmaz belki ama annelerimizi de getirmeyi düşünüyoruz. İkimizin annesi de hiç bu zamana kadar yurt dışına çıkmadı. Onlara bir davet mektubu vesaire gibi şeyler yapacağım. Onunla ilgili süreçleri anlatacağım zaten. Hemen Instagram'dan çünkü yazmışlar teyzen nasıl bu kadar çabuk geldi diye. Çok uzun süreli vize beklemeleri söz konusu olduğu için şu aralar insanların merakını anlayabiliyorum. Saniye Hanım'ı Kreuzberg'e getirdik. Nasıl Saniye teyze, sevdin mi burayı?
İyiyim, Türkiye'deyim.
<laughs> Saniye teyzem çok zengin olduğu için gelir gelmez kuyumcuda gram altın fiyatı soracakmış. Hadi sor bakalım Saniye teyze.
Seni zengin seni, yeşil pasaportlu seni. Turistlere hasırda döner ısmarladık. Saniye teyze nasıldı?
Çok güzel.
Beğendin mi Berlin dönerini?
Çok beğendim. Çok güzel.
Poyraz yine sinirlenecek.
Poyraz özelimiz kalmadı demeye başladı.
Ne diyor?
Özelimiz kalmadı demeye başladı Poyraz.
Bir şey olmaz, sen daha 4. videodan böyle yapıyorsan bittik. Kariyerime engel oluyorsun. Yeni bir günden herkese günaydın. Biz şimdi Berlin Duvarı'na ve Berlin Katedrali'ne gideceğiz. Yine geziyoruz. Bir ufak bir güncelleme yapalım.
Ya benim <laughs> niye çekiyor arkadaş?
Keyfin nasıl?
Allah Allah. Ben uzaklaştıkça sen geliyorsun ya.
Keyfin nasıl?
İyi.
Emin misin?
Eminim.
Son kararım mı?
Evet.
Tamam. Saniye teyze, keyifler nasıl?
Çok güzel.
Bak Saniye teyzem senden daha mutlu Poyraz. Birazcık Poyraz'ı gülerken görmek istiyoruz diye. Haberin olsun. İnsanlar senin gülüşünü özlemiş. Turistleri gezdiriyorum. Dzeko nasıl koşuyor? Nasıl? Beğendin mi Saniye teyze?
Beğendim, çok beğendim.
Tamam, güzelce bir dur o zaman seni çekeyim.
İyi de yaralarım çok.
Yaraların gözükmüyor ya, dur. Beğendin mi?
Beğendim. Çok beğendim.
Zengin Saniye New Balance'tan bir şeyler bakacak. Saniye. Zengin Saniye. Kuyumcuyu bitirdi, şimdi New Balance'ı alacak. Özelimiz kalmadı mı?
Özelimiz kalmadı.
3 kelimeden biri özelimiz kalmadı artık.
Poyraz'la güçleri birleştirdik.
Poyraz da Karşıyaka voleybol maçı izliyor. Hard Rock Cafe'ye oturduk. Biraz dinlenip bir şeyler içeceğiz. Sonra yürümeye devam. Dün 17.000 adım atmışız. Bugün de ona tamamlamak için uğraşacağız.
Bira ne kadar? Hard Rock Cafe'de.
6 euro.
6 euro mu?
Hı hı.
Daha fazla. Niye 6?
6.35'ti sanki. 6.35.
35 cent küçülsene.
Burası pahalı. Burası pahalı. 4 euroya da var.
4 euro 33'lük.
Hayır.
Şöyle bir yemek hazırladık.
Şöyle bir yemek.
Şöyle de bir banma yaptı. Hı. İnternetimiz kesik. O yüzden Sözcü TV'den uzak kalmayalım diye böyle yaptık. Poyraz Karşıyaka'nın voleybol maçını izliyor yine.
Özelimiz kalmadı oğlum.
Özelimiz kalmadı. Poyraz, bu maç kazanılırsa ne olacak?
Sultanlar Ligi'ne çıkacağız.
Vay be. Çikolata Festivali'ne geldik. Şurası bilet alacaklar. Bizim önümüz şu kadar. Önceden bileti online olarak aldım. Festivale geldik. Girişte bize bir çikolatamsı bir şey verildi. Ben de üzerine okumadan direkt ağzıma attım. Berbat, acı bademli bir şeydi. Hiç sevmem acı badem. Poyraz diyor ki bok boğazlığın sonucu bu. Şu an daha girişteyiz. Buralar böyle tatlı standları. Ay şöyle krebin içine döner gibi kestikleri çikolatayı koyuyorlar. Harika gözüküyor. Of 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 of. Biz biraz waffle'a benziyor. Badem ezmesi, ben bunu yemem. Sen tadına baksana önce, ben badem ezmesi yemiyorum.
Ben yapamıyorum.
Tamam, o zaman şunlara bakalım. Bunlar da şey, yüksek kakaolu galiba. Bakalım. Güzel. Bak saniye teyzem.
Ben yemem. Evde yedim bir
Şuna da bakacağım.
Burası da Türk standı.
Şuna da bakacağım. Aa, çok beğendim. Şuna da bakacağım. Ay hepsi çok güzel. Hepsini çok beğendim bunların. Bir de şuna bakalım. Ay acayip beğendim. Her şey çok güzel. Sürekli bir şeyler yedim. İnanılmaz lezzetli.
Bisküvili orası.
Burası mozaik pasta. Bunu da tadına bakalım. Baksana tadına, bayağı güzel. Hiç şey yemeyecek misin? Şuna da bakalım. Ay, bu en son yediğim aşırı güzeldi. Poyraz nerede?
Bilmiyorum.
Bunlar bize verdiklerinden herhalde. Acı bademli berbat bir şeydi. Önü en kalabalıklardan biri Türk standı. Baklava, maklava her şeyi koymuşlar. Gözleme, çiğ köfte, dürüm. Tam Türkiye gibi karışık. Her şey var. Bu standta mail adresimi verdim. Saat 2'de sıcak çikolata ikramı olacakmış mail adresiyle bültene kayıt olanlara.
Nasıl?
Çok saçma ya. Saçma bu. Çok tatlı değil. Kornetin üstüne çikolatalı bir sos koydu ama öyle ahım şahım bir şey değil. Pazarın adı Poyraz.
Berlin Art
Berlin Art Market falan gibi bir şey.
Market.
Tesadüfen böyle bir yere geldik. Bizim evin arka sokağında kurulmuş. Tatlı güzel şeyler var.
Müzeler Adası.
Müzeler adasında. Bizim eve çok yakın. Fiyatlar nasıl?
Hiç bakmıyorum da hep baktım 30 görüyorum.
Ha, şu mesela şey tatlı bir şey. Çok güzelmiş.
Buna para verilir. Ben yaparım bunu.
Niye verilmesin? Yapamazsın. Mesela şu 39 euroymuş. Bence güzel, tatlı. Mesela 3 tane kitap ayracı 10 euro. Ne düşünüyorsunuz? Hava arkadaş.
Merhaba arkadaş.
Hello.
Tekst van Takır Öçelik. Arkadaş 1 lira, Alman 3 lira. Arkadaş 3 lira, Alman 5 lira. Arkadaş 5 lira, Alman 15 lira. Arkadaş 15 lira, Alman 35.
Bugün pazar ve pazar pikniğine geldik.
Anca bizi çek. Biz olmasak ne koyacak?
Şöyle 2 bira, biraz kuru yemiş. Şu donuyor.
Donmuyor.
Montlar, şapka, mapka hep böyle. Saniye teyzem normal.
Bunlar sayesinde donmuyor.
Kadın korktu gidiyor.
Ben de böyleyim. Bir kazak yeterli yani şu anki hava için. Gayet güneşli, 9 derece.
İpne bari git şu köşe.
Poyraz Usta taharet musluğu için lavabodan klozete bir şeyler çekecek. Ustam kolay gelsin.
Aa.
Şuradan çekti. Çamaşır makinesinin arkasından devam edecek. Buradan bir yerden gelecek.
Buraya ulaşın.
Eski sistemde eğer gömme olmasaydı rezervuar sifondan çekecektik. Ama olmadı. Poyraz Bey, bu size kaça mal oldu?
Vallahi
Sesin çok duyulmuyor, biraz yüksek.
63 euro burada harcadım da Türkiye'den de gelen birkaç parça vardı.
Ne kadar harcamıştın Türkiye'de?
Türkiye'de 700 lira harcadım da onun bir kısmını kullanamıyorum burada, olmadı. Şuradan yapamadığımız için olmadı. Muhtemelen 70 euro falan ya.
Toplam 70 euroya mal oldu yani bu. Ustalığı bedava. Tamam, o taharet musluğunun şeyi, kontrolü. Biz bu hızlı Amerikan banyoda yaparız. Usta çok ilerledi. Onu nereye sabitleyeceksin peki? O öyle durmaz.
İyi.
O öyle onun üstünde kendi kendine duracak mı?
Ben durmaz mı?
Ha, o da pislenir.
Ne yapayım sana? Gel.